Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul Bahçelievler ilçesi Şirinevler Mahallesi'nde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına vereceksiniz soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Pazar günü bir yanıma gel abi sen de. Sen de gel buraya, gel buraya. Bu pazar günü ülkemiz sandığa gitse hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksin?
Ben C H P'nin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Ben C H P'nin Selahattin Demirtaş'a.
C H P'nin adayı. Gel abi gel.
Selahattin Demirtaş.
Dem Parti'ye.
Dem Parti'ye vereceğim.
on saniye bitiyor, gel.
Tabii ki de C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P'nin.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Özel sektör yapmış. Ben kasabım, et dışarıdan geliyor. E, tarım bitmiş. Ya bu nasıl iş kardeşim? Ekonomimiz güçlü güçlü. Emekliyim, on, on iki lira maaş alıyorum, zam yok.
Dışarıdan geliyor. Et bile dışarıdan.
Ya et diyor, biz dışarıya et veriyorduk. Hac mevsiminde bayramında iki milyon hayvan Arabistan'a gönderdik. Şimdi Çin'den geliyormuş. Böyle bir şey var mı ya?
Doğru. Üretim yok.
Saman dışarıdan geliyor. Fasulye dışarıdan geliyor. Mercimek dışarıdan geliyor. Et dışarıdan geliyor. Biz ne yapıyoruz kardeşim?
Her
Doldurmuşlar yabancıları, onlara bakıyoruz. Başka bir şey yok.
Pazar günü sandığın başına gitsek genel seçimde evet. Hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu, C H P.
Ekrem İmamoğlu.
Hayat pahalı, hayat pahalılığından bıktım.
Karizmasınız, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy kullanacağız? Biz gazete, televizyon partiyle alakamız yok.
Yok değil mi?
Yok. on sokak röportajı yapıyoruz. Tarafsız, özgür, vatandaş ne diyorsa o bizde.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi. Mi oturuyorsunuz?
Bu ülkede oturuyorum.
İlçede.
Bu ilçede oturuyorum.
Peki bu pazar günü sandığa gidecek olsa idik, hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Hangi partinin Cumhur? Vallahi açıkçası e, benim benim şeylerime cevap verecek hiçbir tanesini bulamıyorum şu an.
Tamam, her şeye rağmen. Yarın
Her şeye rağmen hiçbir tanesine vermezdim çünkü niye?
O yok. Kararsız.
O vermezdim. Niye vermezdim?
Nasıl bir parti istiyorsunuz efendim?
Nasıl bir parti? E, belediyecilikten mi başlayalım? Muhtar, genel, genel seçimlerde şöyle bir parti istiyorum.
Genel, genel,
Mesela benim oy verdiğim bir lider benimle aynı maaşı alması lazım. Aynı statüde olması lazım.
Aynı lazım.
benim Benim verdiğim e, oy verdiğim bir lider eğer e, iki yüz milyar maaş alıyorsa, ben askeri ücret alıyorsam ve artı yan gelirleri de alıyorsa bu beni temsil etmiyor demektir. Niye?
Yani asıldan daha fazla almamalı. Asıl sen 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 daha fazla almalısın.
Beraber olma, eşit olmamız lazım. Eşit bir ülkede yaşıyorsak eşit hareket etmemiz lazım. Çünkü biz çocuklarımızı eğitemiyoruz. Eğitemiyoruz çocuklarımızı.
Yani niye ayrım? Niye iki yüz bin, niye on yedi bin?
Yani.
Doğru. O zaman hiçbir partiye oy yok.
Ben vermem.
Hangi partiye oy vereceksin?
O nasıl oluyor ya?
Hangi partiye oy vereceksin?
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet.
Peki AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Ya memnunum, Allah razı olsun yani.
AK Parti'de.
Tabii ki.
Memnunsan niye oy vermiyorsun o zaman? C H P veriyorsun. Çelişki var burada.
Yani kocamın tarafına uyuyorum. Öyle alıştım yirmi senedir.
Kocan A K P'li, sen de C H P'lisin.
Yok, kocam C H P'li, H D P'li. Ben de yirmi senedir ona oy veriyorum. Ama ailem AK Partici. Amcamın oğlunun adı bile Tayyip. Yani koyu bir AK Particiler.
Tamam.
Memnunum. AK Parti'den de memnunum, C H P'den de memnunum.
AK. Tamam.
Vallahi sağ ol.
Sorularım net, tertemiz.
Ha.
Bu pazar günü genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Tabii ki C H P'ye vereceğiz yani.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Neden C H P Hacı abi?
C H P olduğu için C H P. Biz doğuştan C H P'liyiz.
Bugüne kadar hep C H P.
Evet, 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 evet.
Tamam. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Hiç asla, asla, asla.
En büyük hatası eksiği ne?
Vallahi ben tanıdığım hükümetin başında Cumhurbaşkanımızın ben İ E T T'den tanıdığım için yani mümkünatı yok yani.
Öyle mi?
Evet, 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 evet.
Eskiden beri tanıyorsun.
doksan dörtte belediye başkanı oldu. Ben seksen üçte mi ne girmiştim? İllallah ettim emekli olana kadar.
Yanlış.
Bütçe, he, ke, ya o tabii ki yanlış.
Yanlış insan mı?
Tabii tamamıyla yanlış.
O zaman yönetemiyor AK Parti. Erken seçimi...
Ya de, e devletin malını sürekli satarsan, Atatürk'ün ilkelerindeki bütün fabrikada her şeyi satarsan, tabii ki ekonomi o zamanlar iyiydi.
Heh. Malı satarsan
iki bin on senesine kadar gayet iyiydi yani. Satıyordu, sürekli satıyordu.
on dört yıldır yapamıyorlar artık diyorsun.
Yok yok, mümkün kalmadı ki. Ne satacak bir şey kalmadı.
Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Kesin var, kesin.
Hemen.
Tabii tabii, yanlış yapanlar döndüğü zaman işler daha da değişecek.
Değişir.
Pişman olur.
Hakan Bahadır deyince aklına ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir, hiçbir şey gelmiyor. Tamam bak, bak, bak bu kaldırımları ya yüz sefer söküp değiştiriyorsun.
Başarılı mı başarısız mı?
Lan bunun parası nereden geliyor?
Hanımefendi soralım.
Benim cebimden çıkıyor kardeşim.
Hep kaldırımları söküyorlar.
Evet evet.
Başarısız diyorsun.
Aa, ben sevmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben sen bir şey değil.
Saygılar sunarım.
Başka soru? Bütün hükümete ay kuruyorum kardeşim.
Emekli yılı ilan ettiler iki bin yirmi dördü.
Ya geç onlar palavra, her şeyler palavra.
Fasafiso Erbakan dediği gibi.
Fazla, aynen aynen. Aynen dediğim. Pasafizzo.
Çok teşekkür ederim.
He, dam üstünde saksa.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz?
C H P'ye oy vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden?
Çünkü artık e, bu pahalılıktan canımız yandı. Ben emekliyim, on bin lira maaşla geçinmeye çalışıyorum bu şartlarda.
C H P düşürür mü?
Vallahi şimdi ümit aramaktan başka çaremiz yok.
Ümit arıyoruz. Peki AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Tabii. Vallahi ilk on yılında memnunum. Ondan sonra şu on dört yılında da kesinlikle memnun değilim.
Yapamıyor mu?
Yapamıyor ya zaten.
E biz uçurduk diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA yaptık diyorlar.
Çok doğru. Yol, köprü, baraj yaptık diyorlar. Ee, bütün milli servetlerimiz satıldı. Milli servetler satıldı. Efendime söyleyeyim, dolar bir lira altı on yıl önce zannediyorum, on iki yıl önce bir nokta altı idi.
bir nokta altı idi. Şimdi otuz üç oldu.
otuz ikiye çıkmış.
Gel abi sana.
Efendime söyleyeyim. Enflasyon almış başını gitmiş. İşçiyi, emekliyi düşünen yok. Gariban ortada sürünürken bizler de alınan vergiyle bir takım sermaye çevrelerini pompalıyorlar.
iki bin yirmi dörtte emekli ilan, ilan ettiler efendim. Emeklimiz çok iyi diyorlar.
Ölüm yılı. Doktor.
Emeklinin ölüm yılı.
Yani o onun demesi emeklilerin ölüm yılı iki bin yirmi dört.
İlan etmişler.
Evet.
Tamam. Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Acilen var, acilen var. Belki iktidar da kendi kendine bir düzen verir.
Bir düzelir. Hemen seçim.
Hemen seçim. Ona buna hakaret etmekle olmuyor bu işler.
Dil çok mu kötü hükümetin dili?
Çok ağır.
Devlet Bey'le beraber habire gider yapıyorlar.
Çok ağır. Çok ağır, hem de haddinden fazla ağır. Ne demek? Seçimlerden gördük, seçimlerden gördük. Çürükler, bilmem kadınlara sürtükler, envai çeşit hakaretler, envai çeşit akla hayale, yani ben bu yaşta seksen yaşında ağzıma alamayacak kelimeleri bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızda duyduk.
Sürtükler. Al ananı git.
Bunları
Bu dil dil değil diyorsunuz.
kabul etmem, kabul etmemiz mümkün değil ama ha boyun eğmiyoruz, o da ayrı.
Söylüyorlar. Peki efendim, Hakan Bahadır deyince aklınıza ne geliyor?
Onu bilmiyorum.
Buranın belediye başkanı. Tanıyor musun?
Ben Küçükçekmece'de oturduğum için tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Evet.
Saygılar sunarım. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Dem Partisi'ne vereceğim.
Deme.
Teşekkürler siz.
Sağ olun. Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Hiçbirine.
Sen vermesen ben vermesem nasıl yönetilecek? Demokrasi oy lazım.
Ya şu an e, DEM Parti biraz şeyde. O da e, engelleniyor zaten versek de.
Deme yasak mı yazmayalım mı? Oyunu. Dem Parti yazalım mı?
Evet, DEM Parti yazalım.
Deme yazdık. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke, biraz kenara çek. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musun değil misin?
Değil.
Değilsin. En büyük kötülüğü ne oldu ülkeye?
Ee, malum ortada yani faizler, ekonomi ve e, hayat e, yani pahalılığı ve e, ülkenin liyakatsızlığı yani e, işin ehline verilmemesi.
Ekonomi. Pahalılık. Liyakat
E, evet
En büyük hata. Peki efendim, ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
var.
Hemen seçim
Kesinlikle bir an önce hem de bugünden itibaren tabii.
yapılmalı. Nasılsın?
İyiyim abi Allah.
Bu pazar günü genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Vallahi bu pazar olsa kararsızım diyebilirim sana.
Kararsız. Pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Zafer Partisi'ne.
Zafer Partisi'ne, Ümit Hoca. Neden Zafer?
Ee, ideolojimi yansıtıyor.
Peki.
Çok teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu pazar günü sandığın başına gitsek genel seçimde hangi partiye oy vereceğiz?
E, tabii ki istikrardan yanayım ben. Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'ye oy veririm.
AK Parti. Artık yapamıyor diyorlar. Ekonomi birçok e, olumsuzdan bahsediyorlar.
Şimdi olumsuzluklar, şimdi alternatif yapabilecek biri olursa amenna veririz ama şu an öyle bir istikrar var.
Eski AK Parti değil diyorlar. Efendim Allah'ın dışında herkesin alternatifi var diyorlar. Bir tek Allah'ın alternatifi yok.
İşte var da işte bizim alternatif, bizim ülkede öyle bir alternatif, istikrarlı bir parti göremiyor.
Fatih Erbakan, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Hüseyin Çetiner siz değil miyiz?
Şimdi, şimdi efendim şimdi şöyle tarihe bakıldığı zaman bunlar ideoloji partileri. Bu ideoloji partilerini Türk milleti tek başına iktidar etmiyorlar. Bakın Adnan Menderes gelmiş, Turgut Özal gelmiş, Recep Tayyip Erdoğan gelmiş. Hepsi bir arada olan. Soruyorum, M H P iktidar eder misiniz? Edemezsiniz.
Evet.
Trakya'ya gidersiniz, bu tarafa gidemezsiniz. Batı'ya.
Yani ideolojik parti tek başına iktidar olamaz.
Evet.
Türkiye'yi kucaklayan.
C H P, C H P iktidar eder mi bu millet?
Evet.
Etmez. Etmez. Yok, görmedik. Etmez.
Belediye seçiminde yaptı, iktidar yaptı belediyede.
İktidar olmadı, yok.
Yerelde birinci parti oldu.
Hayır efendim, birinci parti olabilir evet ama iktidar etmez.
Peki AK Parti yazdık. AK Parti'nin bir iyi bir kötü icraatını söyler misiniz?
AK Parti'nin şu var, bir yirmi beş yıllık icraatlar içerisinde ülkede en az da siyasi istikrar var. Bak, siyasi istikrarın olmadığı yerde ekonomik istikrar bekleyemezsiniz. Kimsenin kur, faiz ve enflasyonla ilgili politikaları yok.
Peki abi yirmi üç yıldır AK Parti tek başına yönetimde memnun muyuz değil miyiz?
Ben genel olarak tabii ki yüz üzerinde değerlendirirse yüz üzerinde seksen doksan memnunum. Çünkü alternatifi yok.
Öyle mi?
İstikrarlı parti yok. Toplumun Kürdünü, Türk'ünü, Laz'ını, Çerkez'ini kucaklayacak, Müslümanla Müslüman olmayan kucaklayacak bir parti yok. AK Parti'nin içerisinde Kürt var, Türk var, Alevi dedesi var, Çerkezi var, Laz var, hepsi var. Ama müftüsü var, e, Alevi dedesi var. Ama öbür partide bulamazsınız. Onun için bu millet iktidar etmez.
Tamam.
Siyasi tarihte de etmemiştir, şimdiden sonra etmez. Ta ki bu konjonktüre gelirse.
Halk bilir. Peki efendim ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Şu an ihtiyaç görmüyorum. Şunun için görmüyorum. Dediğim gibi. Yani bu zemin...
Peki abi emekli on lira maaş alıyor. on milyon emekli aşağı yukarı.
Evet.
En düşük kira burada herhalde on beşten aşağı yok. Nasıl geçinecek bu?
Şimdi biraz önce ne dediniz? Enflasyon fiyatlarının artışı. Kaç, kaç emeklimiz var bizim? on sekiz milyon.
on altı milyon.
on sekiz milyon emeklimiz var yeni.
Yok on altı milyon.
Evet, on altı milyon. bir lira zam yapsanız kaç para oluyor? on altı milyon.
E bilemem efendim, otuz yedi yaşında emekli yapmazsalar ben mi yaptım?
Ha bir dakika. Bir dakika.
Benim yanımda çalışan kırk üç yaşında emekli oldu. Ben elli beş yaşındayım. yirmi, yirmi beş yılım var, on yıl bekleyeceğim.
Evet. Şimdi şimdi şu var.
Bir sırf ona geç girdim diye.
bir lira artırsan on altı milyon yapıyor.
Haksızlık var.
Siz diyorsunuz ki enflasyon var. Bunu yaptığınızda hemen enflasyon gelir akabinde. Ondan sonra bir ikincisi, emekli ve asgari ücretle İstanbul'da yaşama şansı yok. Bu İngiltere'de, Berlin'de, Londra'sında, Paris'te hiçbir yerde yaşamaz.
Efendim Malatya'da yaşama şansı yok.
Var.
Yani bir tek nasıl var?
Yani, yani şimdi şöyle Malatya'da yaşama şansı, şurada burada yaşama şansı yok diye değil de.
Her tarafta kira fırlamış yani. Ben Malatyalı mesela soruyorum, uçmuş.
Ha?
Elazığ soruyorum uçmuş.
Ya tamam.
Erzurum uçmuş. Hepsi aynı değil ki.
Ya ya tamam. Şimdi adam emekli oldu oldu. Emekli parasıyla İstanbul'da mı yaşamak istiyor?
Yani burada kıyma, burada kıyma altı yüz, orada yüz lira değil yani, orada aynı.
Emekli parasıyla ben İstanbul'da emekli yaşatırım diyen bir iktidar var mı? Öyle bir lider var mı?
Yaşıyor evet.
Bir dakika, öyle bir lider var mı şimdi söylüyorum.
Efendim ben ben deri atölyem vardı. Ustabaşım dokuz yüz kırk dokuz lira alıyordu.
Hı.
Abi yüzde onu kira ödüyorum, geçiniyorum diyordu. Şimdi mümkün değil.
Yüzde onu kira yoktu, öyle bir şey yok.
Vardı.
Ya öyle bir şey yoktu. De, efendim bak.
Efendim ben kendim yaşadım. Sümer mahallesinde yüz otuz lira kira veriyordu. bin üç yüz lira maaş alıyordu.
Bizim bakın, bakın, bakın. Siz, bak siz bana bana soru sorun.
Ben yaşadım yani, uzay söylemiyorum. Ben Zeytinburnu. Evet.
Siz cevaplamayın. Soruyu siz cevaplayın. Siz muhabirlik olmaz böyle.
Tamam sordum. Eskiden diyorum ki asgari ücretin ya da emekli maaşının yüzde onla kira ödüyordu.
Demirel diye bir, demir, bir liderimiz vardı değil mi?
Evet, altı sefer gidip yedi sefer gelen.
Evet, evet gelen. Ne diyordu emeklere? Aç mısınız? Açız. Öldünüz mü? Öldük deyip iktidar oluyordu. Eme, ebediyen emeklerle ilgili bu problem var. Sadece bu problem değildi.
Ama üstadım var elbette ki hiçbir zaman gülü ama bu an daha fazla var.
Ha bu, bu.
Yani eskiden maaşın kadar kira yoktu, onu diyorum.
Ha olabilir ha. O, ha yavaş konuşalım ha.
Ben şu an hayır, ben, ben şu an demiyorum ki emekli uçuyordu.
Ha yavaş konuşalım. Evet evet.
Eskiden maaşını yüzde on beş kira ödeyebilir, şimdi hepsi yetmiyor.
Efendim bakın ben Amasya ben Amasya Merzifonluyum.
Bozulmuş denge. Evet.
Ben köyüme gittiğim zaman araba park etmeye yer bulamıyorum. Traktör, traktörü olmayan hiç kimse yok.
Ölçü mü o?
Bak
Ölçü mü yani o zenginlik ölçüsü mü?
fakir miyiz?
Bilmiyorum şimdi İstanbul yirmi İstanbul yirmi milyon.
Fakirlik ölçüsü mü? Adam çift çeker traktörün kapısının önüne koymuş. Bu fakirlik mi?
Efendim İstanbul'un nüfusu yirmi bin diyor, kafe dolu.
Ya bak bak bu yirmi bin mi?
yirmi milyon diyorlar.
Hayır mı? Evet.
iki milyon zengin olsa o doldurur.
Bakın ekonomide ekonomide şehirler arası ve şehir içi araç trafiği ekonominin en önemli göstergesidir.
Ölçü müdür yani o?
Çok önemli bir ölçüdür. Ben ikti- ben iktisat doktoruyum.
O zaman aç yok Türkiye'de. Evet. Ben de, ben de işletme mezunuyum, evet.
İktisat doktoruyum ben. Ben iktisat doktoruyum. Benim evimde iki tane telefon var. Benim cebimde iki tane iPhone var. iPhone olmayan kaç kişi var burada?
İşte o ihtiyaç değil mi bugün iPhone?
Evet abi, çıkart iPhone'ları göster abi.
Aziz dostum, he?
Çıkar çıkar göster abi.
Çıkar göster. Buyur. Aziz dostum iki tane iPhone.
Tamam sen.
Kimde yok ya? Kimde? Sen kaç çocuğunda kaç tane telefon var?
Herkes de var. Ama telefon olmasa yaşama şansı yok.
Sen bak bak çocuk bak bak çocukların o telefonları topla. Abicim gider bir dükkan alırsın.
İşte yaşama şansı yok ki telefonda.
Var.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Vallahi hiç düşünmeden kesinlikle ve kesinlikle AK Parti'ye veririm.
Peki düşünürsen?
Düşünmeden direkt AK Parti'ye.
Yok düşünmeden AK Parti. Düşünürsen kime verirsin?
Düşünürsem de gene AK Parti'ye vereceğim.
Tamam. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Kesinlikle memnunum.
Peki diyorlar ki emekli mi on milyon emekli on bin lira alıyor. E, asgari on yedi bin lira alıyor. Kiralar o kadar nasıl geçinecek? Ne dersiniz? Bir AK Parti cevap verin buna.
on bin lira e,
on yedi lira maaş alan bir asgari ücret. Karısı küçük çocuğu var. Tek çalışıyor. Nasıl olacak?
Reis-i Cumhurumuzun bu konuyla ilgili bir beklentimiz var. Büyük ihtimalle bu Temmuz ayında emeklileri çok güzel bir şekilde sevindirecek diye düşünüyorum. Evet, arttıracak.
Çay şu an on beş liraysa otuz lira olacak. Sıkıntı yok. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı?
Peki sizin bu sorunuza ben cevap vereyim de.
Verin.
Çay on beş liraysa otuz lira olacak ya.
Evet.
Bunu reisi cumhur mu yapıyor, biz halk olarak mı yapıyoruz?
Bence hükümetin ekonomi politikaları yapıyor. beş sene önce ne yapmıyorlardı?
Ekonomi
iki bin on sekiz ne yoktu?
e, o zaman da vardı.
Yanlış politika uygularsa, ben ekonomistim derse ben her şeyi bilemem. Ben gazeteciyim.
O zaman da öyleydi.
Ben kasap bilemem. Hayır bak e, <clears throat> reis dedi ki ben, ben ekonomistim dedi.
O zaman da öyleydi.
Hepsini kovdu. Ali Babacan'ı kovdu, Şimşek'i kovdu. Banka hırsızı dedi. Sonra getirdi Maliye Bakanı yaptı. Bunu yaşadık biz.
Hayır, hayır öyle bir şey demedi.
Dedi, dedi ki Ali dedi ki Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, e, Mehmet Şimşek dedi beraber Halk Bankası'nı dolandırdı.
Ya hayır, hayır.
Gördüm ayrıldım dedi. Bir sene sonra geldi Maliye Bakanı yaptı. Erdoğan kendi söyledi.
Var mı öyle bir şey? Dedi mi öyle bir şey? Yok böyle abi, öyle bir şey yok.
Kendi söyledi. İnternete gir. Erdoğan Maliye Bakanı ne dedi?
Öyle bir şey demedi abi, demedi.
Abi internete gir bak.
Yok abi, yok.
Sen kabul etmiyorsun, tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu abi?
Yok abi.
Ya altı yüz katrilyon.
Kime?
Alt.
Beşli müteahhite.
Onlara özel mi? Yok abi, yok.
Evet, altı yüz katrilyon ver.
Yok öyle bir şey abi.
Af çıktı, madem ekonomi o kadar güzel, af çıktı, o zaman maaşlar da düzelsin.
Emekli misin abi?
Evet.
Geçinemiyor musun?
on bin lira maaş alıyorum.
on bin lira maaş.
Evet.
Bak boynunda altın şey.
Hadi cevap ver.
Ya ben bunu bin sekiz yüz bilmem kaçta almışım.
He? Cebinde telefon var mı?
Var.
Ee?
on sene, yirmi senelik telefon ha kaç? üç bin lira.
He?
Versene bin lira.
Ha?
Ver üç bin lira. Ben bunu on sene kullandım.
Ha?
Bak on sene.
Ha boynunda altın var, telefon var.
Altın mı? Bak şimdi altın.
He? Gel buraya bak da ya.
Bak şimdi. Bak bak. Bu altını ben yirmi beş sene evvel almışım.
Ya tamam yirmi beş senedir varsa zaten evet.
Evet alabiliyorduk. Şimdi al, alsana.
Gene gene alırsın.
Ha. He?
Hükümet yirmi beş senedir var. Onların zamanında almışsın işte.
Kaç? Yok yok yirmi sene var.
Ya tamam yirmi üç sene.
yirmi beş sene evvel aldım.
Bak üstadım, doğru olmak iki bin on yediye kadar az çat götürüyorduk. Ondan sonra sıkıntı oldu. Biz hükümeti kökten kötülemiyoruz.
Abi şimdi de götürüyoruz. Şimdi de götürüyoruz.
Abi bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
AK Parti.
Belli. Ne?
AK Parti.
Beni vursalar ben o vermem ya.
Kime vereceksin?
Abi biz kime vereceğini söylüyoruz.
Kime vereceksin abi?
Kime verirse ver. Ya kime verirsen ver.
Tamam, AK Parti yok, C H P yazdık o zaman. <laughs> AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Kardeşim e, ilk dört sene hariç öbürleri berbat.
Çöp.
Çöp.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Hemen.
Var, hemen hemen var.
Hakan Bahadır deyince aklına ne geliyor?
Hiçbir şey. Şey, tramvay geliyor bak. Aksaray'a kadar gidiyor. Hastanenin oradan, okulun oradan geçiyor.
üç yüz metre.
He. Ne üç yüzü? üç yüz bin metre ya. Kaç? Şu boyalara verilen para ne kadar biliyor musun? Niye bir okul yap?
E güzel olmuş de boya ne? Güzel yapmış. Ne olacak? Bak rengarenk seviniyoruz.
Onca ihtiyacını karşıla ya. yirmi kuruş vergi borcun olunca sana kağıt yolluyor ya.
Ya caddeyi boyaması kötü bir şey değil. Çok güzel olmuş. Bence renk.
Eksiğini de bir tane otopark göster bana Bahçelievler'de.
Otopark yok. Onu söyle, evet doğru.
Bir, bir tane şey göster, park göster. Şu Fethi Parkı hariç, o da elli senelik. Onu, ha, o da küçük.
Küçücük o da.
Bir tane göster. Ha? Bir tane kreş göster.
Gösteremem ama sen göster.
E o zaman benim bu Hakan Bahadır'mış, Ahmet'miş, Mehmet'miş, beni alın. Ha?
Hepsi boş.
Bir sakal tıraşı olmakla insan temizlenmiyor hadi.
Ha, ha, ha.
Bir sakal tıraşı.
Teşekkür ederim. Başkan sen gel gölgeye al.
Ha, rica.
Olsa oy kim abi?
Ya ben sana seçim derken
Gene seçim var bu pazar diyelim. Sandığa gittik, oyu kime vereceksin?
ya öyle iyi söyleyeyim yani. Şu ankine vermeyeceğim de vereceğim birine.
Tamam, öbürünü söylemiyorsun.
He.
Kararsız olacak o. Seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Söyleyeyim mi?
Tabii tabii söyle.
Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Hayır.
Değilsin. En büyük yanlışı ne AK Parti'nin?
Çok şeyler, her şey.
Her şey. Ekonomi, adalet hepsi var diyorsun.
Evet. Emekli parasını alanlar
Emekli parası. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
var.
Günü sandığın başına gitsek genel seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
Ben kesinlikle AK Parti'ye vermem.
Tamam.
Ama e, yani bir ortak karar alsa yani C H P bence yani olabilir yani.
Bizim sorumuz kime verirsiniz? C H P olabilir. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim kesinlikle.
En büyük yanlışı, hatası ne sizce?
En büyük hatası israf
İsraf fazla. Erken seçime ülkenin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
var.
Hemen olsun.
Evet.
Teşekkürler abi. Ne yani bu?
Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz? Genel seçim.
Tabii ki kendimize.
Kendimiz kimiz efendim? Söyleyin, duysunlar.
İmamlar.
İmamoğlu.
Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz? AK Parti'de.
İmamoğlu başa geldiğine memnunuz.
AK Parti memnun değilsin.
Yok.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var.
Hemen var. Selam sonra kelam.
Aynen öyle.
Abi bu pazar günü seçim olsa oy hangi partiye?
Vallahi hiçbirisine.
Hiçbiri. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Onu bir şey diyemem.
Yorumsuz.
Sağ olun efendim.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz gene seçim?
Hiçbir partiye oy verecek değilim.
Peki siz verseniz ben vermesem nasıl yönetileceğiz?
Yönetilmeyelim ya. Bittik zaten. Türkiye bitmiş.
Tamam. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
Değilim.
Değilsiniz. En büyük yanlışı nedir AK Parti'nin sizce?
Barış Mehmet Şimşek'i getirip Halk Bankası'nı soyanı tekrar bir daha getirip
Hatası. Erdoğan öyle söylemiş, sonra getirdi.
Ne geleni? İki fakülte bir yüksek lisans mezunu olarak on iki bin dört yüz lira alıp çok güzel geçiniyorum.
Emekli ile efendim tabii ki et, e, biftek, bir yerleriniz kebapta, bir lahmacunda, tatil Avrupa'ya gittiniz.
Yani ne müftüye ne...
Latife yapıyorum diyorum ki büftek, he, biftek yiyorsunuz diyorum.
Bunu yiyeceğim ben.
Emekli yılı değil değil mi efendim?
Emekli, emeklileştik. Emekliyoruz böyle, tırpanlıyoruz. Emek, emek, emekleme.
Emekleme.
Emek.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçim hemen olması lazım ama para yok ki yapsın.
Hakan Bahadır deyince aklınıza ne geliyor?
Ben burada oturmuyorum, hiç tanımam.
Eyvallah. Allah yardımcınız olsun efendim.
Amin, amin. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Ama diyor ki neye layıksanız onunla yönetilirsiniz.
Tabii, Kur'an'da yazıyor.
Demek ki biz buna layıkız.
Riba, riba faizdir, Kur'an'da yazar. Adamın biri diyor ya.
Ve Allah lafzı kadar ona değmiş ribaya. Savaş ilan etmiş.
Tabii, tabii. bin dört yüz sene önceki Kur'an'ı değiştirecek. Neden değiştirecek? Kur'an'da değişme yok. Kur'an'da reform olmaz.
O kadar.
Ene imamun limen tebeani. Ene ben imamun imam limen tebeani. Tabi olduğum kişilere imam oldu.
Teşekkür ederim. Merhaba efendim.
İyi çalışmalar.
Saygılar.
Boykot edeceğim.
Neden?
He?
Neden? Sen vermesen ben nasıl yönetileceğiz? Çözüm çocuklar çıkın. Çözüm ne?
Çünkü dört partinin umurunda değiliz.
Çocuk çık kenara. Kenara çık.
altı ay, bir sene asgari ücretini tartışıyorlar. Kendileri iki yüz üç yüz milyar maaş alıyorlar. Bizim yirmi otuz e, milyara geçirmemizi bekliyorlar. E, bunu kesebilir misin ya şu anda?
Kimse o yok. Kimse o yok.
He?
Kimse o yok.
Yok, hiçbirine oy vermeyeceğim.
Tamam. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Hiçbir şeyden memnun değilim. Geleceğe dair en ufak bir umudum yok. İki işte çalışıyorum. İki işte çalışıyorum. Kiramı ödeyemiyorum. Evime ekmek götüremiyorum.
Vay be.
Evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime, ben seçime inanmıyorum artık. Hiçbir şekilde seçime inanmıyorum. At izi it izine karışmış vaziyette kimin kim olduğu belli değil.
Tamam. Genel seçim olsa hangi partiye vereceksin?
Hakan Bahadır'ın olduğu partiye.
AK Parti'ye. Peki AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Vallahi onun için bir şey söyleyemem abi.
Tamam. Seçim olsa kime oy verecek? Hangi partiye?
C H P.
C H P. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Değiliz.
Değilsin. Olsa hangi partiye oy verecek?
Ben AK Parti'ye veriyorum ama AK Parti bu zamanda biraz e, şeylik yaşandı.
Bugüne kadar AK Parti'ye ee, veriyordum. Bundan sonra?
Bunda sıra da vermeyi düşünüyorum ama bize çok yanlış yaptı emeklilere.
Bir emekli mi? He?
Emeklilere çok yanlış yaptı.
Niye emekli ile ilan ettik diyor iki bin yirmi dördü?
Dedi ki dedi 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 ki dedi biz emekliye dedi biz dedi e, emekli yılı.
Hanımefendi soralım.
Nerede emekli yılı?
Bana dedi ki emekli yılı. Nerede emekli yılı?
Abi en son et ne zaman aldın?
Vallahi en, en son et bundan e, on beş sene evvel almıştım.
Öyle mi?
Evet. Hiç de evime et girmedi.
Daha yok. Kurbanda geldi mi?
Hayır, kurban da kesemedim. üç bin lira verdi.
Başkası getirdi mi?
üç bin başkası da getirmedi bana.
Vay be.
Vay, başkası da getirmedi. Bu çocuğa bir şey alamıyorum bak.
on beş lira et yok.
Bu çocuğa bir şey alamıyorum.
Abi gerçek on beş lira kırmızı et almadın mı hiç?
Almadım. Hiçbir zaman almadım. He.
Emekli kötü.
Bundan bundan on beş sene evvel et yiyordum.
Vay be.
He. Bundan sonra et yiyordum. Şimdi yiyemiyorum.
Sen şimdi on beş hiç kırmızı et görmedin mi?
Hiç görme. Hiç evime et, kırmızı et yok. Ne tavuk doğrusu eve giriyor ne de öyle. He. Bu zamana kadar da
Kaç yıl çalıştın abi, emekli oldun?
ben beş yıl çalıştım, marulen emekli oldum.
Ha, malulün düşük.
He. He.
Peki AK Parti'nin hizmetine memnun musun değil misin abi?
Vallahi AK Parti'nin şunu diyeyim. Ben AK Parti şimdiye kadar hizmetini gördüm ama ama bu saatten sonra bilmiyorum. Daha artık bu saatten sonra hiçbir şey diyemeyeceğim.
Hizmet yok.
He.
Erken seçime ihtiyaç var mı? Hanımefendi sorabiliriz. Erken seçim, erken seçim.
Bu, bu erken seçime, bu erken seçmede bilmiyorum. Daha artık e, AK Parti bundan sonra çalışmasını diyor, düzenleteceğiz ama ekonomik durumu iyi değil.
Güvenmiyorsun AK Parti'ye.
Ondan sonra yok bu saatten sonra da yani
Güven yok.
güven yok.
Bu pazar günü sandığın başına gitsek genel seçimde hangi partiye verirsiniz?
Parti değil, şahsa oy veriyorum.
Şahıs evet, kim hangi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan'a. AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Memnunum.
Memnunsunuz.